Uzun yıllardır e, ülkemizin ihracatının yüzde onun üzerinde e, potansiyeli olan ve aynı zamanda bunu değerlendiren sektörlerden bir tanesi. E, altyapısı itibariyle baktığın zaman çok e, büyük bir çeşitlilik içeriyor. Hem e, kimyasallar, petrokimyasallar, e, diğer taraftan da diğer ara ürünler dediğimiz ambalajlar, kozmetikler, ilaç, sabun, e, gübreler derken e, plastikler, e, çok büyük bir e, ürün e, gamından bahsediyoruz. E, Türkiye'nin de aynı zamanda katma değer açısından da e, oldukça e, fırsatlar içeren, özellikle içinde işte ilaç olsun, e, medikal sektörleri olsun ve e, spesifik kimyasallar konusunda olsun bir avantaj sağlayabilecek bir sektör. Bakıldığı zaman birçok e, sektöründe girdisi, otomotiv sektöründen tutun beyaz eşyaya kadar, e, kozmetikten tutun ambalaj malzemelerine kadar birçok sektöründe e, ana girdilerini e, üretiyor. Bu yönüyle bakıldığı zaman e, ülkenin yapı taşlarından diyebiliriz. Hani nasıl bir D N A bu e, e, sonuçta canlıların yapı taşıysa e, sektörlerin yapı taşı olarak da e, kimya diyebiliriz. Çevreyi kirleten her türlü e, aslında e, endüstriyi de temizleyen yine kimya sektörü. Kimya sektörü baktığınız zaman e, suyun ana yapı taşından tutun, o bütün bahsettiğimiz e, doğada e, bulunan çoğu yapı taşını elde eden, e, doğadan ekstrakte eden, aynı zamanda bunları da kullanıma e, sunan e, bir sektör ve e, bu, e, bu sektörün zaten önemi e, en fazla da e, Covid döneminde ortaya çıktı. E, normalde soluduğumuz oksijeni bile e, kimler, hangi firmalarımız işte özellikle e, tüplere doldurabilmişse, hangi hastanelerimize servis edebilmişse e, milyonlarca hayatı kurtardı bir taraftan. Bakıldığı zaman belki e, bazı sektörlerde bile e, çok da fazla dikkat etmediğimiz konular e, bu tip pandemilerde çok daha ön plana çıktı. E, bunlardan bir tanesi yine ilaç sektörü, e, diğer taraftan aşı sektörü. E, bir aşının bile dü-, bütün dünyayı e, nasıl kasıp kavurduğunu, nasıl ön plana çıkarttığını ve de e, kimleri bir anda zengin edebildiğini de gördük. Çok güzel bir örnekti. E, bunun gibi her türlü fırsatların içinde olduğu ve bu fırsatları da değerlendirebilecek Ar-Ge dediğimiz e, araştırma geliştirme e, konusunda uzmanlıkları olan e, gerek üniversitelerimizin gerek e, endüstri liderlerimizin de sürekli elimizde olması gereken bir sektör diyebiliriz. İhracat konusunda yine e, artı veren bir sektör, e, kendi sektöründe de özellikle plastik sektöründe e, yaptığımız çalışmalar var. E, Özellikle son dönemlerde e, karbon ayak izinin ön plana çıkması, sürdürülebilirliğin çok daha fazla e, konuşulduğu bir dönemde e, plastik sektöründe geriye dönüşümün önemi çok daha e, iyi şekilde anlaşıldı. Diğer taraftan e, bazı biyolojik e, atıkların ya da tarımsal atıkların plastiklerin içerisinde değerlendirilmesi artık e, söz konusu. E, bu çalışmalar da e, sektörü daha da ön plana e, getirmeye başladı. E, çünkü petrokimyasallar sonuçta e, dünyamızda limiti olan bir e, e, kaynak. Bu, bu kaynağı da en iyi şekilde kullanarak, gerek yenilenebilir enerjiyi kullanarak e, işte e, petrokimyasallardan elde ettiğimiz e, benzin olsun, diğer taraftan dizel yakıtlar olsun, bunların azaltımı. E, diğer taraftan da e, petrokimyasallardan elde edilen her türlü ham maddenin tekrar ve tekrar kullanabileceği bir teknoloji e, peşinde bütün dünya. E, ülkemizde de bu konuda zaten e, ciddi çalışmalar var ve e, oldukça da e, iyi e, üreticilerimiz var. Bu yönüyle bakıldığı zaman e, firmalarımız e, bu konularda da ayak uydurabilecek seviyedeler. iki bin yirmi beş yılından sonra da zaten bazı sektörlerde başladı. Demir çelik sektöründe, çimento sektöründe ama diğer sektörlere de oldukça hızlı şekilde e, yaygınlaşacak olan zorlamalar, e, zorunlu uygulamalar olacak. E, plastiklerin içerisinde geriye dönüşüm oranlarının artırılması, aynı zamanda sürdürülebilirliğin daha kalıcı hale getirilmesi ve firmaların daha fazla e, yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanabilmesi, kullanması üzerine çalışmalar olacak. Tabii bu konuda e, ülkemizde de e, bu konuya e, hükümetimizin de e, bir an önce e, destek verip bu konularda da e, sanayicilerimizin önünü açmalarında büyük fayda var. Geriye dönüşüm konusunda e, hani e, akıllarımızda kalan işte çöpten toplamadan öte e, geriye dönüşüm aslında evlerden e, başlayan bir e, kültür haline gelmesi gerekiyor. Bu konularda halen yeterli değiliz. Belediyelerimiz de yeterli değil. E, şöyle düşünelim. Siz evinizde bu konuda çok özenlisiniz. E, örneğin camı, kağıdı, plastiği ve e, aynı zamanda gıda atıklarını ayrı ayrı e, koyduğunuzu düşünsek, maalesef bunu kapınızın önüne koyduğunuz zaman aynı organizasyonda gitmiyor. Bu sefer camla plastik, e, plastikle kağıt, kağıtla e, organik atıklar birbirine karışmaya başlıyor. Karıştığı anda da maalesef e, geriye dönüşüm kalitesi de bir anda düşüyor. E, bu da bizim katma değerimiz, e, bir taraftan katma değerimizi kaybediyoruz. E, bu yönüyle bakıldığı zaman daha gidecek çok yolumuz var denilebilir. E, ve bu konular en fazla e, yerel yönetimlere e, düşmeye başlıyor. Yerel yönetimlerin bu konuda çok daha hassas davranması gerekiyor. Onlara o hassasiyeti göstermesi, göstermelerini sağlayacak şekilde de düzenlemeler ve teşviklerin de oluşturulması gerekiyor. Bu konuda tam bir ahenk içerisinde hem hükümet hem yerel yönetimler hepsinin bir arada çalışmasında fayda var ki sanayici de bunları sağlıklı şekilde geriye dönüştürüp tekrar endüstriye geriye kazandırabilsin. Hani deniyor ya, yurt dışından E, atıklar, çöpler geliyor, bu çöpler işte ülkemize zararlı gibi. E, bu, bu tip tartışmaların ötesinde öncelikle kendi e, atıklarımızı e, sürdürülebilir hale getirebilirsek e, bu şekilde yurt dışından getirilmesi gereken e, atıkları da e, getirmemiş olacağız. E, çok daha fazla kendi bünyemizde bunları değerlendirme imkanı bulacağız. İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçı Birliği'nde e, Yönetim Kurulu Başkanlığı çok uzun yıllar yaptım. E, tabii bu süreç içerisinde e, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nde de yönetim kurulunda yine e, uzun yıllar görev yaparken e, bu koltuklarda e, oturan başkanlarımızın en fazla iki dönem e, oturması gerekliliğini savunanlardan e, birisiydim. Bundan dolayı da bu kanunun çıkmasında büyük çabalar harcadık ve ben de iki dönemimi bitirdim. Ondan dolayı e, kanuni olarak bitirmem gerekiyordu. E, bunu seve seve e, başka bir arkadaşımıza da devrettik. E, aynı zamanda e, bizler gibi birçok arkadaşımıza devretmek durumunda kaldılar. İsteseler de e, durumunda kaldılar diyelim. E, burada e, her koltukta en fazla iki dönem, dönem oturma e, gibi bir kuralı aslında sadece e, ihracatçı birliklerinde değil, bütün diğer sektörlerde de e, hatta ve hatta politikacılarımızda da e, yaparsak e, sanıyorum çok daha verimli bir e, çalışma çıkartırız ülkemiz için. Sonuçta hepimiz ülkemiz için çalışıyoruz.